Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mustafa ile beraber Skyblock'un ikinci bölümünü çekiyorum. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar e, önceki bölüm Oyun G G'de bir çekmiştim. Sonra e, Oyun G G bana bir niyeyse ban attı, anlamadım. Sonra e, ben de ararken böyle bir şey buldum. E, server buldum. Serverda işte ben de bir eski yaptıklarımı yapayım dedim. Sonra e, geliştirdim işte adayı bu hale getirdim. E, daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Mustafa çıksan oradan bir. Tohumu koyayım da şöyle. Ağaç büyüsün. E, evet arkadaşlar, e, bayağı büyüttük adayı. Adamın şu an beş seviye olacak, ada seviyesi az kaldı. Evet, haydi bakalım. Ne yapalım bu bölüm Mustafa?
Ben buraya yapıyorum.
He lan orayı yapak. Bana da odun versene.
on yedi tane var.
Ama tamam o zaman dur. Ben şuradan şu fidanları alayım. Arkadaşlar bu arada e, kanalımızın adı Lucky Gamer olduğu için e, güzelinden bir de pelerin buldum kendime. Umarım güzeldir. Beğenmişsinizdir. Lucky Gamer olduğu için ben de Lucky Şans diye bir öyle bir pelerin bulmak istedim.
Burayı niye kocaman yaptın?
Peki, niye mi yaptın? Ne ağacı yüz T L karşılığında ya yürü git manyak ya. Oğlum bak buraları koyacağım ya. Depolar biriksin sonra bir de üstleri.
Bir de koyacağım.
Heye. İyicene dolduracağım burayı. Evet şöyle kıralım hemen. Kır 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 kır. Sen adayı büyütsene bak hele.
Tamam.
on blok koyduğun an beş seviye olacak.
on blok.
Evet on blok.
Niye demiyor?
Var mısın iddiaya? Git koy.
Niye demedin dedim.
Ha. Git say bakayım on blokta koyuluyor mu? Şey oluyor mu?
üç.
üç mü?
üç koydum.
üç tane koydun ama niye artma, artmadı bunun seviyesi?
dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Acaba sadece ben mi arttırabiliyorum? Bir bana versene. Atsana bana. E şu altta ya, üzerine basılı tut. Hayır alttakine.
Tamam tamam.
Allah Allah. Acaba sen yaptın diye mi? Bakalım. Bir de ben deneyeyim. Yo. Bana puşluk yaptı. Al. Sen devam et. Ben de ne yapayım? Gideyim kendime bir taş kazma yapayım da. Çubukları sömürdük değil mi? Ya şu şu kazmayı al. Kalsın o. Hmm. Çubuk bir tane kalmış, başka yok. Odun kal kaldı mı? Yok.
No.
Evet, ne yapacağız şimdi?
Şuraya büyütecek de buraya gibi ağaç koyalım.
Ne yapacağız biz şimdi?
Ağaç bahçesi yapak.
Tamam yaparız şöyle. Şurayı full toprak yapacağız. Yok ya da. Aralarına toprak koyacağım zaten. Çünkü toprak çok yok.
Şuraya merdiven koyup üstüne şey koyup toprak.
Nereye merdiven? Nereye mi?
Mesela şuraya merdiven koyun de, diyelim.
Hı.
Orada toprak. Üstüne bunu.
Bir şey anladım tam olarak. <laughs> Hiçbir şey anlamadım oğlum. Bir daha söyle doğru düzgün anlamadım.
Ya buraya merdiven koyuyorum.
Evet. Buraya merdiven.
Şuraya da toprak.
Buraya nasıl merdiven koymayı düşünüyorsun?
Yer yer bulalım.
Ya şu şey sohbetten nefret ediyorum. Evet, ne yapacağım oğlum ben? Çubuk verin bana. Hiç mi odun yok sende?
<laughs> Büyütemiyor mu?
Ya oğlum yüz elli T L de ağaca vermek istemiyorum şimdi. Ne yapacağım ben? Neyse demir kazmayla kazak mecburen. Ne yapar? Az kaldı zaten bitmesine. Şöyle bir. Hemen. Sağ olsun Mustafa çubuklar sömürdü.
Ne yaptım lan ben?
Kazma yaptın ya kendine, hemen bitti. Bir tane çubuk kaldı anasını satayım. Hadi bakayım, kır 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 kır.
Şimdi benim...
Aha pazarımdan yedi yüz T L. Sen mi aldın bak hele? <laughs>
Ben aldım.
Lan ben de biri aldı diye seviniyorum vallahi ya.
Aldım.
<laughs> Al ya, sunucu yeniden başlatılacak. yedi yüz lira bana. Ulan Mustafa.
Şuraya koyabiliyor muyum?
Bak sen sular bana at. Suların hepsini bana at, ben sana paranı geri vereceğim. Hmm, Allah'ım ya. Allah'ım. Çek. Çek. Çek.
Allah'ım ya.
Miktar yedi yüz lira. <laughs> Allah'ım ya, Allah akıl fikir versin. altı yüz yetmiş, yedi yüz lan, yedi yüz, yedi yüzden bir kuruş fazla vermem. Bir kuruş az veririm.
Bin liram olması lazım. Senin kaç liran var?
iki binlerde sen yedi yüz lirayı verdin ya.
Evet, bir tutturamadın ha. Bunu da, bunu da saçma yapmışlar.
Çok zor çünkü.
İnsan bir arttırmaya eksi falan, falan koyuyor.
Yani yedi yüz bir.
At. Ver şurada bir yedi yüz bir işte ya.
<laughs> yedi yüz on dört çüş.
<laughs> altı yüz dokuz.
altı yüz altı yüz aa, yedi yüz bir gönder ya.
Ha yedi yüz bir ver işte.
Çek başarıyla oluşturuldu. Nerede çek? Bu mu? Aynen. Dur şimdi. Galiba bunu sana atacağım. Al.
Yerdeki eşyalar otuz.
Al al şunu al. Şimdi üzerine bas. Yere tıkla onu. Ha, tamam geldi yedi yüz lira. yedi yüz bir lira.
Yo. bin bir geldi, bin bir.
Ya oğlum o şey. Önceden de param vardır.
Evet.
Bakın sularım nerede? İki tane, üç tane sunucu yeniden, server yeniden başlatılacak.
İki dakika sonra şey ne olacaktı?
Oğlum üç taneden fazla suyum vardı benim.
Aa, ağaç geldi ağaç.
Diğer sularım nerede? Evet arkadaşlar, iki dakika videoyu durdurup geliyoruz.
Allah'ım bacı.
Evet arkadaşlar döndük. Ee, server yenilendi biraz. Hemen at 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 at. Lan oğlum. Bak çubuklarım adamım.
Senin ben memleketin.
<laughs> Al hepsini atıyorum ya.
<laughs> Al et, at hepsini, ne olacak ya? Eh tamam. Ben şimdi gideyim hepsini çubuk yapayım.
Bazen bak burada da çıktı.
Ne çıktı?
Ağaç.
Tohumlarını ektin mi yok?
Ek, ekiyorum.
Oğlum bari hepsini kır da ek.
Hepsini kırıyorum ya.
He canım, burası yarım yamalak.
Ben şuraya bir bahçe yapayım.
Ne bahçesi? Gül bahçesi mi?
Ağaç.
Ağaç bahçesi mi o? <laughs> Ananı ha.
Duyuru sitede oy verdiysen oy komutu ödülünü almayı unutma. Yapmalıyım.
Oğlum oy vermek de çok sıkıntılı, boş ver ya.
Nasıl oy?
Bilmiyorum ki.
Sen hiç yapmadın mı? O zaman yapmalıyım.
Yok bana ne? Yapmamalıyım. Hemen şöyle bir taş kazma yapak. iki üç tane.
Şimdi ben buraya biraz daha büyütüm, oraya toprakları koyayım. Koyuyorum ha. Çim blok.
Şimdi blok koy. Zaten bol.
Direkt hepsini mi koyayım yoksa şöyle mi baş yapayım hatta? Böyle buradan mı başlayayım yoksa hepsini böyle?
Oğlum hepsini koyma lan. Şey yap. Aralarına taş bak, taş koy.
Hı.
Aralarına birer blok koy yani. Birer çim blok koy. Neyse öyle o baş öyle olsun da.
Evet tamam anladım ben.
Yap. Neyse ben de taş kırayım hemen. Şöyle kasa falan açalım.
Düştü. Toprak düştü.
Ya düşerse düşsün ya. Chest'te var ki otuz dört tane.
<laughs> O zaman gerek yok.
Çim bloğu çok kolay bulunuyor sanki. Allah'ım ya. Hemen kır kır kır.
Böyle birer birer boşluk bırakıyorum ha.
Ee, ya birer birer az ya. Biraz daha fazla bırak. dört.
Ya birer birer yapıyorum ben.
Aha efsanevi anahtar çıktı. Kasa, efsanevi kasa anahtar. Alayım da şöyle. Ananı yer kalmadı. At şunu.
Bir, iki.
Lan. Chest'e koy şunu. Çabuk çabuk çabuk. Bir şey chest'e koy şu tohumları.
Şöyle yapıyorum ya, başlarım.
Hemen kır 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 kır. Efsanevi anahtar geldi mi? Geldi. Ben bir kasa açmaya gidiyorum.
Ben açayım.
Sana veremem.
Belki ben ballıyımdır, ne bileyim.
Tamam hadi vereyim lan, dur.
Yok ya sen aç.
Tamam. Go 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 go. Aha dur lan, tohum düşmüş ha. Evet. Buranın da ayrı bir atlama şekli var. Ana, lavla su ne lan? Aşağıda lavla su var. Evet. Neredeydi efsane kasa? Şuralarda ha. Bir dakika elime alayım da şunu.
Şöyle bir şey yaptım.
Efsanevi anahtar. Haydi bismillah.
Tohum var mı lan?
Verdiğin şeye ben senin.
on tane var.
Allah'ım ya, verdiği şey ne ya?
Ne verdi?
yirmi dört tane kum taşı. Ama iyi para ediyor da kaç lira olduğunu bilmiyorum. Markette satılmıyor.
Bana verirdin. Ben çıkarırdım.
Ortak menüsü.
Şuraya da taşları koyuyorum.
Ortak ışınlan. X'lada ışınlan. Ana ben senin adaya ışınlandım yanlışlıkla. Garip oldu neyse. Aa senin adadaki... Aa dur lan ağacı kırayım bari. Boşuna gitmesin yazık yavrucak.
Bana niye kim vuruyor lan?
Şuradaki toprakları da alayım da iş yapar. Şöyle kır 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 kır. Kasma. Kastı biraz ya neyse.
Aa birisi geldi.
Kim geldi? Tekmeli adadan çabuk. Abi bir şeyler alabilir belki. Almadı pıştı oluyor. Ben tekmelerim.
Belki bir şeye bakar.
Oğlum içeride bir şey yok ki. Ne yaptı? Bir şey yapmadı. A, ziyaret menüsü.
Ne bakıyorum lan? Bak bak kılıç çekiyor bak ama.
Ya dur. <laughs>
Bir de büyülü.
Ada.
Sikerim bak.
Neyse bırak bakayım ne yapacak acaba, ne yapacak? Adayı zaten o kadar kastık.
Ne bakıyorsun? Ne bak?
İşte oğlum.
At.
Hediye falan da mı vermiyor? Kırmaya çalışıyorum işte. Sanki kırılıyor ya. Kırabilecek ya ortak olmanı.
At at. Nasıl atayım?
Atamıyorum ki. Adaya ışınlanmam lazım. Senin adayı topluyorum ben gizlice.
Hadi ışınlanırım ben.
Hı? Adamı sıfırlamışlar. Kim yazıyor onu? Yanındaki adam mı? Adı ne adam?
Çıktı gitti. <laughs> Adayı nasıl sildirdin?
Bak bana böyle iki blok alalım.
Adamı nasıl sildirdin?
O kum da varmış lan. Kum da varmış. Tahta kum var. Ne atalım? Önemsiz bir şey. Bir tane demiri ne yapayım? Ya da yok şu etleri atayım gitsin. Ya da yok elmayı atacağım direkt, en mantıklısı. Hava da çok sıcak, lanet olsun. Böyle ha. Kap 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 kap.
Kasma, drop gidiyor bak. Heh.
Şöyle bir şey. Ortağın hile açmıştır bunu.
Hey, bu serverda hile açanlar var ama ban yiyorlar otuz günlük. Ha dur, burayı falan.
otuz günlük ne?
Yani bazıları sınırsız da yiyebiliyor.
Nasıl hile açıyorlar?
Ya block launcher'dan falan. Hiç deneme, bırak, ne yapacaksın hileyi.
Ne oldu, hile mi açacağım benim? <gasps> Allah.
Ne oldu? Ne oldu lan? <gasps> Dedin?
Kim bana yumruk atmaya çalışıyor?
Sana yumruk atmaya çalışan biri yok. Kaç dakika oldu lan video bu arada? Oğlum bir, bu video on üç dakika oldu. Boş boşuna gitti mi yani on üç dakika? Koydu git lan oğlum.
Aşağı attım.
Neye? Ha şey geldi. Ne yapacaksın şimdi?
Ada menüsü, ortak menüsü, ortak ışından. Senin yanında mı ışınlanacağım?
Yaprak yok. Adama ışınlanacağım.
Tamam. Kapatacağım mı videoyu?
Ha şöyle. Biraz daha çekek oğlum, boş boşuna gitti video zaten. Oy tamam, ben adaya geliyorum.
Bir bok yapmadım abi.
Aynen. Ama diğer bölüm şey yapak bence. Yeni bir jeneratör yapak. Taş jeneratörü. Bu ne oğlum? Buna mı dayanacak? Oğlum o çok zor. Onun fiyatı var bir de. Fiyat para para. Money money. Tamam mı? Senin adadan iyi toprak falan topladık ha, iyi.
Ben yaptım burayı.
Hemen şurayı, şunları boşaltayım da şuraya. Kum taşları falan var, boşaltalım. Arkadaşlar bu arada Skyblock oynayanlar... Aa bir dakika, biz niye kaktüs farmı yapmıyoruz? Diğer bölüm kaktüs farmı yapalım. Mantıklı bence.
Tamam.
Çünkü bakayım elli altı tane kaktüs var, yeter. Şöyle e, şu odunları at, toprakları at. E, o, o elli altı bir de bir stek daha var kaktüs. Düşün. <laughs> Şey efsanevi kasadan çıktı.
Bakkalımız açıldı.
Her an ben de yazayım da şöyle. Gelen gelsin. Su satılır.
Elma çıktı.
Satılır. Sat Su normalde kovası beş yüz lira arkadaşlar ama ben yüz liraya satıyorum. Kovasını. Tanesi yüz T L.
Sen ne diyecektin?
Bir şey demeyecektim.
Skyblock oynayanlar.
Ha şey, bu kum taşlarının fiyatı falan e, Skyblock oynayanlar belki biliyordur yani. Onlar da satalım boş boşuna değil mi?
Kaç lira ki?
Bilmem.
Marketten bakamıyor musun?
Yok, markette satılmıyor çünkü. Kırık taş satılır iki yüz elli altı tanesi iki yüz elli altı T L.
Full ağaç yaptım ben. Full ağaç yaptım.
Helal olsun. E, bunları da videodan videodan sonra şey şu chestleri içeri taşıyak. Burada market mi olur anasını satayım. Bakalım video kaç dakika oldu? on beş dakika. Biraz daha çeke yirmi dakika olsun, sonra videoyu kapatırız. Ne yapalım?
Bir bok yapmayalım.
<laughs> Ne yapmışsın oğlum sen? Ne güzel olmuş lan. Bahçeyi bulmuş aynen. Şimdi ne yapalım? Kaktüsler yine yavaş yavaş. Bence diğer bölüm başlayalım. Video biraz uzar.
Hı, tamam.
Sen de şu ağacı kırsana. Şöyle taş kasalım. Hemen kır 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 kır. Oğlum ada seviyesi niye düştü üç yüz seksen dokuza? Anlamadım, neyse.
Nasıl yükseliyorsa seviyesi.
Odunla yükseliyor galiba. Ben çünkü odunları koydukça artıyordu yere falan. Ama zümrüt çıkmış lan.
Koyayım mı?
Arkadaşlar bu server'a gelmek isteyenin I P'sini aşağı koyarım. Artık bu serverdayım. Server değiştirmeyeceğim. Kapanmadığı sürece inşallah da kapanmaz. Şöyle. Kır kır. Mustafa bak orada şey var. Fidan var. Fidan bak yerde. Ağacı kırdığın yerde.
Alacağım.
Hemen iyicene şöyle.
on dört tane odun oldu.
Sende kaç lira para var?
bin yetmiş üç.
İyi.
bin yetmiş üç ne nasıl oldu?
Ben taş satıyorum ya.
Ee.
Markete sat, taş satabiliyorsun. altmış dört tanesi elli bir lira. Ben oradan para kasıyorum. bin dokuz yüz dört lira falan var. Eline alacaksın. Slash sat yazacaksın. Gideceksin elindekileri sat, tamam altmış dört tane satıyorsun.
Tam öyle kalsan oradan sana.
E, zaten ben de öyle kastım. Bir tane hayırsever adam sağ, sağ olsun geldi sularımı falan aldı tabi. Lah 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 hadi hadi. Şu kazma bitene kadar
on dört tane odun var.
on dört tane. İyi. Hop yedi, altı, beş, dört, iki, bir.
Nasıl kalk?
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Yani bomboş bir şeyler yaptık da bomboş geçti yani. Bunlar da biz video dışında şu içeri markete taşırız. E, kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Hay görüşürüz.
<laughs> Hadi.